Merhaba arkadaşlar. 4 hamlelik matlar serisinin 4. videosuyla karşınızdayım. Yine böyle bir pozisyonumuz var. Hamle sırası beyazda. İlk önce videoyu durdurup kendiniz çözmeyi deneyin. Şimdi ben çözüyorum. İki tane çözümümüz var. İlkini göstereyim. İlk önce at F5. At F5'i oynadık. At F5'ten sonra atımızı yiyemiyor. Neden? Burada filimiz var. Onun için vezir G7'ye gelip direkt mat yaparız. Vezirimizi de yiyemez. Ama göstereyim yediğinde ne olacağını. Vezirimizi yedi şimdi. Daha sonra at F6'ya gelip şah çekiyoruz. At F6'dan sonra burada tek bir hamlesi var. G F6. İsterse şu şekilde ya da bu şekilde de oynayabilir. Ancak bir şey değişmeyecek. G'deki F6 ve bu şekilde mat yaparız. Şimdi geriye alalım. Yine atımızı oynadık. Burada siyahın iki seçeneği var. Birisi şah F8, diğeri az önceki gibi fil G3'tü. Diğer seçeneği oynayalım. Şah F8. Şah F8'de vezir G7 olabilir ya da fil G7, hangisiyle yaptığımızın önemi yok. Vezir G7. Şahın tek bir kaçacak yeri var. Şah E8 ve burada güzel bir at matı geliyor arkadaşlar. At F6 ile mat yapıyoruz. Şimdi pozisyonumuzu yine geriye alalım. İlki at F5 ile gelmişti. Diğeri de at E6 ile geliyor arkadaşlar. Bu şekilde de bir matımız var. At E6 ile. At E6'ya geldikten sonra yine vezir G3'e gelebilir. İlk önce bunu göstereyim. Vezir G3'e geldiğinde bu sefer burada atımız F6'ya gelip şah çekiyor. Şah çektiğinde mecburen yiyor. Yani yemese de fark etmez. Bir sonraki hamlede kale yiyeceğiz. Yedikten sonra kale D8'e gelip mat yapıyor. Şimdi geriye gelelim. Piyonla kırmıştık. At E6 ilk hamlemiz buydu. Fille yerse mat oluyor direkt. Peki başka hamle ne olabilir?
Fil G5'e geliyor. Bu da çok bir şey değiştirmiyor. Çünkü burada at E7'ye geliyor. Şah çekiyoruz. Burada eğer fille kırarsa o zaman vezirimizin önü açılacak. Burada da filimiz vardı. Vezir G7'ye gelip mat yapıyoruz. Eğer H8'e kaçarsa da yine kaleyle gelip mat yapıyoruz. İki türlü de mat oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle ya da şu şekilde ve şöyle bir mat geliyor arkadaşlar. Şimdi başka bir pozisyona bakalım. Bunu temizleyelim. Şöyle kaleleri koyalım. Şuraya şah, fil, at, piyon, piyon. Şuraya da biraz piyon koyalım. Şuraya vezir. Şöyle biraz piyon. Daha sonra şuraya atımızı koyalım. En önemli taş buradaki bize yardımcı olacak. Ve şöyle bir şey yapsak olur sanırım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu pozisyona bakalım. İlk önce hamle sırası beyazda. Yine kendiniz çözmeyi deneyin. Burada şimdi ben çözüyorum. İlk hamlemiz vezir G7. Vezir fedalı bir tane matımız çıkacak buradan. Burada şahın kaçabileceği tek bir yer var. O da neresidir? Şah E8'e geliyor. Burada direkt görülemeyecek bir hamledir muhtemelen bu. Bu tür hamlelerde iyice düşünmek lazım. Önceden planlamak lazım. Burada vezir E7'deki fili kırıyor. Vezir fedası yapıyoruz. Vezirimizi feda ettik. Daha sonra kale G7'ye geliyor. Bunlar hepsi tek hamle. Başka seçeneği yok siyahın. Burada şahımız E8'e gidiyor. Son hamlemiz çok güzel. At E6'ya geliyor ve beyaz mat yapıyor. Evet arkadaşlar, at matını çok kullanıyorum ben. Gayet güzeldir oyun içinde. Rakibiniz göremeyebilir. Bu tür matları kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.